Kesin Bilgi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle daha önce çektiğim Instagram profilime kim bakmış videosu çok ilgi aldığı için ikinci olarak Facebook profilime kim bakmış, nereye bakmış, ne kadar vakit geçirmiş bunu gösteren bir video çekmeye karar verdim. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız ve devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı, ayrıca videoma like atmayı unutmayınız. Şimdi tekrar başlıyoruz. Kimran uygulamamızı indireceğiz önce. Ben bunların hepsinin açıklamada linkini bırakıyorum. Yazıyoruz Kimran. Karşımıza çıktı. Yükle diyorum. Yükleniyor arkadaşlar. Uygulamaya küçük bir güncelleme geldi sanırım. Şimdi açınca ben de sizlerle beraber göreceğim. Evet, uygulamamız yüklendi. Aç diyorum. Evet, açılış sesimiz bu. Sonra efendim Facebook'a basıyoruz. Facebook login. Ben burada hiçbir sıkıntı yaşamadım. %100 güvenli. Devamlı girip çıkıp bakıyorum. E-mail adresimizi yazıyoruz. Sonra şifremizi yazıyoruz. Evet, şifremizi yazdıktan sonra Access tuşuna basıyoruz. Ve daha önceki Instagram videosunda olduğu gibi loading demeye başlıyor ve yavaş yavaş yükleniyor her şey. Hep beraber görüyoruz. Updating report yazıyor ve yavaş yavaş dolmaya başlayacak. Birden 15'e kadar dolduğunda arkadaşlar bize detaylı raporu görmemiz için bir tıklama linki gösterecek. Ona da tıkladığımızda varsayılan browser'ımız, benimki Opera'dır, sizinki Google Chrome olabilir. Buna tıkladığımızda görebileceğiz. Biliyorsunuz Facebook'ta son zamanlarda para kazanmak çok önemli oldu. Adbreak'le beraber orada da bir para kazanma imkanı açıldığı için Facebook artık insanlar açısından çok önemli. Bazıları yazmış ki daha önceki video için abi işte ben girdim ama Instagram hesabıma sonra çıkış yapamadım oradan. Arkadaşlar herhangi bir çıkış yapmanıza gerek yok. Direkt programı kapattığınız gibi çıkış yapmış oluyorsunuz. Ayrıca Opera'da ya da sizin browser'ınız neyse Google Chrome'sa bundan da çıkış yaparak, yani browser'ı kapatarak ya da o pencereyi şöyle tıklayıp kapatarak direkt çıkış yapmış oluyorsunuz. Bilgilerinizi kimse görmüyor. Şimdi bakalım aşağılara gelelim. Kim online? İlk başta bunu görmek istiyorum. Consult'e basıyorum. Ve Who is online on Facebook diyor.
Evet, aşağı doğru gelince görüyoruz arkadaşlar kimlerin online olduğunu, kaçla kaç arası olduğunda bu sağ taraftaki mesela ilk başta çıkan kişi 20.22'den 20.27'ye kadar Facebook'ta dolanmış. Alttaki de sağda gördüğünüz gibi saat 20.21'den 20.25'e kadar Facebook'ta dolaşmış. Evet, hepsini görebiliyorsunuz. Alta doğru. Sonra arkadaşlar şöyle geriye tıklıyoruz ve ana ekrana tekrar geliyoruz. Kim fotoğraf yüklemiş? Buna da bakıyoruz. Arkadaşlarımızın son yüklediği tüm fotoğrafları görüyoruz. Ayrıca burada ince bir nokta var. Hani biz de böyle fotoğraflarına tıklayıp bakarsak eğer bizler de onların profiline ya da hangi fotoğrafına baktığımızı gene bu program üstünden de olsa görebilirler. Evet, tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Bu iki adımdan sonra kim neyin değiştirdi, hangi değişiklikler yaptı, profil fotoğrafı olur, numara olur, efendime söyleyeyim hani isim olur, ismine bir ekleme ya da medeni halinde bir değişiklik olur. Bunların hepsini burada bu işaretlediğim konsül tuşuna basarak zaten tüm işlemleri konsül tuşu üstünden yapıyoruz. Basıyoruz. Evet, bu rapor boş çünkü şu an burada yazıyor ki biz sadece burada arkadaşlarınızın şurada "We can only show changes of friends from your second update." Yani sadece sizin arkadaşlarınızın değişikliklerini gösteririz. Şu an değişiklik yapan kimse yok. Peki gelelim en çok merak ettiğimiz yere. Facebook profilimize kim baktı bizim arkadaşlar? Buradan Who Visit You, yani kim sizi ziyaret etmişe gene yeşilden konsulttan basıyoruz. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi kim bakmış, kim ne etmiş görüyoruz. Ve hani ben bu ilk başta çıkan isimleri tanımıyorum. Mesela Today yazıyor bugün. Osman Cebecioğlu isimli biri bakmış. Mehmet Rıfat Vural bakmış. Ali Altıntaş, Semine Kandemir. Bunlar neye bakmış bilmiyorum ama mesela altta da benim tanıdıklarım var. Bir resim yüklemiştim. Ona bakmışlardı.
Evet, bu şekilde. Yani hangi gün baktılar? Şuraya tıklarsak eskiden burada bu yaklaşık işareti var arkadaşlar. Her profil resminin altında siz yaptığınızda göreceksiniz. Burada kimlerin bizim profilimize hangi saatte baktığı da gözüküyordu ama Facebook demek ki bu açığı kapattı ki buradan göremiyoruz. İkinci sayfaya geçiyoruz. Burada da mesela ayın 17'sinde arkadaşlarım benim yüklediğim resme bakmışlar. Evet. 5-6 gün önceyi gösteriyor. Hani siz farklı farklı insanların da sizin profilinize baktığını görebilirsiniz. Burada ben şimdi nasıl çıkış yapıldığını göstereceğim sizlere. Hani her şey şu kadar basit arkadaşlar. Back'e basıyoruz. Sonra ana sayfamıza geldik mi? Ha, şu an anlıkta şöyle diyeyim ben size nasıl çıkış yapıldığını göstermeden. Şu an anlıkta arkadaşlar updated diyor. Burada tekrar bir updated'e tıklayınca ya da sayfanızı aşağı çekince sizin yeniden profiliniz update olmuş oluyor. Herhangi bir değişiklik varsa buralardan girip bakıp şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, son olarak profillerden nasıl çıkış yapıldığını gösteriyorum. Bakın, basıyorsunuz programın. Bakın şuraya basıyorsunuz, yani sayfaları, sekmeleri açma yerine Google Chrome'da sağ üst taraftadır. Ve sayfayı kapatıyorsunuz. Buradan her şeyi kapattım şu an. Kimran'da kapalı. Sizlerden ricam, hikayeli videolar da yapıyorum. Enteresan, geçmişe dair, geçmişte iz bırakmış ülkemizde, çevremizde iz bırakmış olaylara dair videolar yapıyorum. Kendi hoşuma giden konuları işliyorum. Onlara da bir göz atın. Beğenirseniz onlara da like vermenizi ve o videolar hakkındaki yorumlarınızı da yorumlarda paylaşmanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.